Yeni Bioxin Quantum Bioaktif Şampuan saç dökülmesini önlemenin dışında ne işe yarar? Özel geliştirilmiş biyoaktif peptitler sayesinde saç tellerine sıkıca tutunur ve durulama sonrası saçta kalarak ilk yıkamadan itibaren saçların daha kalın ve gür görünümlü olmasını sağlar. Yani güne özgüvenli başlamanıza yarar. Bioxin Quantum. İlk kullanımda gözle görülür fark. Yeni Bioxin Quantum Bioaktif Şampuan saç dökülmesini önlemenin dışında ne işe yarar? Özel geliştirilmiş biyoaktif peptitler sayesinde saç tellerine sıkıca tutunur ve durulama sonrası saçta kalarak ilk yıkamadan itibaren saçların daha kalın ve gür görünümlü olmasını sağlar. Yani sınıfın en özgüvenli öğrencisi olmanıza yarar. Bioxin Quantum. İlk kullanımda gözle görülür fark. Yeni Bioxin Quantum Bioaktif Şampuan saç dökülmesini önlemenin dışında ne işe yarar? Özel geliştirilmiş biyoaktif peptitler sayesinde saç tellerine sıkıca tutunur ve durulama sonrası saçta kalarak ilk yıkamadan itibaren saçların daha kalın ve gür görünümlü olmasını sağlar. Yani en zorlu koşullarda bile özgüvenli olmanıza yarar. Bioxin Quantum. İlk kullanımda gözle görülür fark.